Allah Celle Celaluhu, Mümtehine suresinin 8-9. ayetlerinde şöyle buyurmaktadır. Allah, sizinle din konusunda savaşmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayan kimselere iyilik etmekten, onlara adaletle davranmaktan sakındırmaz. Allah, adaletle muamele edenleri sever. Allah, ancak sizinle din konusunda savaşan, sizi yurtlarınızdan çıkaran ve çıkarılmanız için yardımcı olanları dost edinmekten sizi sakındırır. Onları dost edinenler, zalimlerin ta kendileridir. Bu ayetler, Müslümanların gayrimüslimlerle olan ilişkilerinde temel prensipleri açıklar. Din konusunda savaşmayan ve zulme başvurmayan kimselerle iyi ilişkiler kurmak, onlara adil davranmak teşvik edilmiştir. Ancak Müslümanlara düşmanlık eden, onların yurtlarından çıkarılmasına sebep olan kimselerle dostluk kurmak yasaklanmıştır. Bu, Müslümanların adalet ve insafı elden bırakmadan zulme ve düşmanlığa karşı dikkatli olmalarını öğütleyen bir uyarıdır. Allah Celle Celaluhu Hucurat Suresinin 10. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki size merhamet edilsin. Bu ayet, müminlerin birbirine kardeş gibi bağlı olması gerektiğini vurgular. İman bağı, kan bağından daha güçlü bir bağ olarak kabul edilir ve bu kardeşlik, sevgi, saygı ve dayanışma esasına dayanır. Müminler arasında meydana gelebilecek anlaşmazlıklarda barış sağlamak da bu kardeşliğin bir gereğidir. Allah'tan korkmak ve ona sığınmak bu kardeşliğin korunması için en önemli unsurdur. Allah Celle Celaluhu Kaf suresinin 16. 18. ayetlerinde şöyle buyurmaktadır. Gerçek şu ki insanı biz yarattık ve nefsinin ona neler fısıldadığını da çok iyi biliyoruz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. Onun sağında ve solunda oturmuş iki kayıtçı melek onun her söz ve davranışını yazmaktadır. Ayrıca yanında onu gözetleyip duran ve ağzından çıkan her bir sözü anında kaydeden bir melek vardır. Bu ayetler Allah'ın insanı yarattığı ve insanın her hareketi, söz ve davranışlarını çok iyi bildiği gerçeğini anlatır. Allah, insana şah damarından daha yakındır. Yani onun her anını en ince detayına kadar bilmektedir.
Ayrıca her insanın sağında ve solunda onun yaptığı her davranışı ve söylediği her sözü kaydeden melekler vardır. Bunun dışında insanın her sözü ve davranışı bir başka melek tarafından sürekli olarak kaydedilmektedir. Bu ayetler insanlara sorumluluk bilinciyle hareket etmeleri gerektiğini hatırlatır. Çünkü söyledikleri her şey ve yaptıkları her hareket Allah'ın izniyle kaydedilmekte ve değerlendirilmektedir. Allah Celle Celaluhu Kaf suresinin 12. 15. ayetlerinde şöyle buyurmaktadır. Onlardan önce Nuh kavmi, Res halkı ve Semud da gerçeği yalanlamıştı. Ad, Firavun ve Lut'un kardeşleri de. Eyke ahalisi ve Tübba kavmi de. Evet, bunların hepsi peygamberleri yalanladı ve kendilerini tehdit ettiğim cezaya müstahak olup o cezaya çarptırıldılar. Biz ilk yaratmada bir acizlik, bir becerisizlik mi gösterdik ki yeniden yaratmaya gücümüz yetmesin? Böyle olmadığını onlar da biliyorlar. Fakat yeni bir yaratılış konusunda hala zihni bir karışıklık içinde bocalayıp duruyorlar. Bu ayetlerde Allah geçmişteki kavimlerin peygamberlerini yalanladığını ve bunun sonucunda Allah'ın azabına uğradıklarını bildiriyor. Nuh, Semud, Ad, Firavun ve diğer kavimler Allah'ın gönderdiği uyarılara karşı gelerek helak olmuşlardır. Allah yaratmada hiçbir eksiklik göstermez, yeniden yaratmaya da her zaman gücü yeter. Ancak insanlar yeniden yaratılmayı anlayış eksikliklerinden ötürü inkar etmektedirler. Bu ayetler, geçmişteki kavimlerin sonlarının ibret alması gereken bir ders olduğunu, insanları da Allah'ın kudretine karşı gelmemeye ve ona karşı sorumluluklarını yerine getirmeye çağırır.